Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Sivas'ımızın etli ekmeğinin tarifini vereceğim. Umarım zevkle beğenir, siz de yaparsınız. Gerekli malzemelerim: bir tatlı kaşığı şekerim, bir paket mayam. Mayamı şekerimin üzerine boşalttım. Üzerine de suyumu ilave edip aktifleşmesini bir iki dakika kadar bekleyeceğim. Mayam aktifleşti arkadaşlar. dört bardak unumun içine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave edip mayamı üzerine döküyorum. Kulak memesinden biraz yumuşak bir hamur elde edeceğiz bugün. Sert değil, yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Güzelce yoğuruyorum. Hamurumu yoğururken ben size malzemelerimizi sayayım. iki adet domates, üç tane soğan, yarım demet maydanoz, dört tane sivri biber, yarım kilo da az yağlı kıyma kullanacağım. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şimdi iki saat kadar hamurumun mayalanmasını bekleyeceğim. Üzerini kapatıp. Şimdi etli ekmeğimin içine harcını hazırlayacağım arkadaşlar. Öncelikle soğanlarımı rendeleyeceğim. üç adet soğanımı da rendeledim. Şimdi maydanozlarımı ince ince kıyacağım arkadaşlar. Yarım demet maydanozumu da ince ince kıyıyoruz arkadaşlar. Kıymış olduğum maydanozlarımı da soğanlarımın üzerine ilave ettim. Onun üzerine iki tane domatesimi rendeleyeceğim. Domateslerimi de böyle rendeliyorum. Rendelemiş olduğum domateslerimi de üzerine ilave ettim. İçine biber ilave ettim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da karabiber. Güzelce bu iç harcımı bir karıştırıyorum. Bunu karıştırırken şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. İç harcımı güzelce karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine kıymamı ilave edeceğim. Güzelce karıştırıyorum kıymamla birlikte.
Arkadaşlar yarım çay bardağı da su ilave edip karıştırıyorum. Etli ekmeğimin içi hazır. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanmış. Çok da güzel kabar kabar olmuş, gördüğünüz gibi yumuşacık. Şöyle hamurumu masamın üzerine alıyorum. Şöyle havasını hamurum aldıktan sonra şöyle yumurta kadar bir beze. Şöyle hamurumuzdan sıktığımız zaman kendisi ölçü olarak gelir. Şöyle unumuzu biraz masanın üstüne serptikten sonra hamurumuzun üzerine un serperek şöyle uzunlamasını açıyoruz. Yuvarlak değil, uzun bir hamur elde edeceğiz. Böyle çok ince de değil, kalın da değil bir şekilde uzattıktan sonra ellerimi suda ıslatıyorum arkadaşlar. Şöyle suyla hamurumu şöyle sündürüyorum. Bunu Sivas'ta fırıncılar iki metre üç metre kadar uzatan arkadaşlar varmış. Sivas'a gidince inşallah sizlerle o fırıncı arkadaşlarımın yaptığı etli ekmekleri de paylaşacağım. Sonra üzerine şöyle bir çorba tepeleme çorba kaşığı, hatta iki çorba kaşığı kadar harcımdan üzerine ilave edip böyle güzelce yerleştirip tepsime koyacağım. Tepsime alıyorum arkadaşlar. Böyle hamurumuzu bakın kendiliğinden incelip uzuyor arkadaşlar.
Bunu da fırınıma koymadan önce arkadaşlar şöyle sivri biber koyuyorum üzerine. Şimdi üç yüz elli derecede ısıtmış olduğum fırınıma etli ekmeklerimi koyuyorum. beş dakika kadar kızarması yeter arkadaşlar. Etli ekmeklerimi çıkarıyorum. Sivas'ımızın etli ekmeği. Evet arkadaşlar, Sivas'ımızın etli ekmeği. Buyurun. Görmüş olduğunuz gibi çıtır çıtır. Arkası da pişti, harika. Sivas'ımızın etli ekmeği böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.